Psikiyatri tedavileri ne yazık ki uzun soluklu tedavilerdir. Hani bir antibiyotik tedavisi gibi bir hafta on gün, hadi olsun on beş günlük tedaviler asla değildir. Bir kere bir psikiyatri ilacının başlanılmasından hastanın kanda seviyesinin oturması ve terapötik etkinin başlaması birçoğu için tabii ki istisna ilaçlar var ama ortalama on beş gündür. on beş günde kan seviyesi steady state olur, sabit ve stabil hale gelir. Ondan sonra terapötik etkisi başlar. Hastanın iki dördüncü aylarında var olan yakınmaları, semptomları kontrol altına alınır ama tedavi bitmiş değildir. Kabaca altıncı ayda tedavinin ya da var olan hastalık durumunun yüzde altmışı gibi bir kısmını halledebilmek, kontrol altına almak, tedavi etmiş olmak söz konusudur. Ama yine işin biyolojik tarafına gelecek olursak, beyindeki kimyasalları düşünürsek bunların dengesinin tekrar değişmesi ve her şeyin normalleşmesi biyolojik psikiyatri bağlamında baktığımızda sekiz on ay bir yıllık süreçlerdir. Ve bunun idamesi yerleştirilmesiyle örneğin bir e, depresyon tedavisi bir, bir buçuk yıllık bir süreçtir. Tekrarlayan durumlarda, çevresel stresörlerin olduğunda, ailede depresyona yatkınlık olduğunda bu üç yıldan beş yıla uzayabilir. Ya da bazı psikotik hastalıklarda, söz gelimi şizofreni gibi bir durumda yaşam boyu ilaç kullanması tıpkı bir guatr, tıpkı bir tansiyon ya da diyabet ilacı gibi süreklilik göstermesi söz konusudur.